Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Burak Özçivit önceki akşam Bonetik'te bir mekandaydı. Geceden erken ayrılan Özçivit, eşi ve Fahriye Evcen'in işi için karatede olduğunu ve oğlu Karan'la ilgilenmesi gerektiğini söyledi. Oyuncu üç yaşındaki oğlu Karan için arabalara çok ilgisi var. Bu durum bize genetik. Ben de motosikletçi yarışmacısı Kenan Sofuoğlu'nun hayranıyım. Karan'ı en kısa zamanda onun yanına aparacağım. Ünlü oyuncu basın mensuplarına Fahriye Evcen endişelenmez mi sorusuna ise şöyle yanıt verdi. Öğrenecek canım, görerek ve deneyerek öğrenecek cevabını verdi. Yakışıklı oyuncu bu açıklamaları Burak Özçivit'ten oğlu Karan'la ilgili Fahriye Evcen'in endişelendirecek adım şeklinde yorumladı.
And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah.
Now that I've been put through, I never got anyone's help. I had to do it all myself.
I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't